Konya Organize Sanayi Bölgesi 6. Kısım genişleme alanında altyapı çalışmaları hızla sürüyor. Konya Sanayi Odası ve Konya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mustafa Büyükeğen, 276 parselin ön tahsislerinin yapıldığı 6. kısımda altyapı çalışmalarını hızla tamamlayarak parselleri sanayicilere teslim edeceklerini söyledi. Konya Organize Sanayi Bölgesi'nin genişleme alanı ile birlikte 31 milyon metrekareye ulaşarak Türkiye'nin ikinci büyük OSB'si haline geldiğini aktaran Büyükeğen, 6. kısımda elektrik, su, yol, atık su, yağmur suyu, fiber optik gibi altyapılara 10 milyar liranın üzerinde yatırım yapacaklarını vurguladı. Mustafa Büyükeğen açıklamasında ayrıca bizim altyapı yatırımlarımızın ardından sanayicilerimiz 6. kısma fabrikalarını yaparak üretime başlayacaklar. Burada yükselecek fabrikalarımızda 15 bin yeni istihdam sağlanmasını öngörüyoruz. Böylece Konya Organize Sanayi Bölgemizde toplam fabrika sayısı 1081'e, toplam istihdam ise 80 bine ulaşacak ifadelerine yer verdi.